Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Şubat ayının ikinci yarısına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Ama fincana geçmeden önce bu süreçte yine sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına yine de bir tarot açılımı oluşturmak istiyorum. Ben kartlarımı siz sevgili teraziler için karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı unutmayın efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişisel olarak ilişkinizle ilgili, işinizle ilgili, ailenizle ilgili benden bakım, tarot bakımı alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda gördüğünüz gibi tam karşınızda duruyor sevgili teraziler. Şöyle kartlarımızı çekelim ve fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere hemen fincanımın arkasında bırakalım. İlk önce fincanla başlıyoruz. Herkes hazırsa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım. Çok zor açıldı fincanınız. Bu bir niyetinizin, bir dileğinizin kabul olacağını gösterir efendim. Bu arada anlayan arkadaşlar şöyle bir göz atsınlar diye hemen fincanı kamera önünde tutuyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle lütfen bir göz atın, bir fikir sahibi olun. Maalesef bütün açılımı, bütün yorumumu bu şekilde yapamıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi kararmalar olabiliyor, parlamalar olabiliyor. Dolayısıyla o sebeple fincanı elime almayı tercih ediyorum sevgili teraziler. Şimdi yeri gelmişken bu gelen yorumlara da cevap vermiş olmak istedim. Şimdi fincana gelecek olursak bir kere hakikaten hani açarken dedim ya bir niyetiniz bir dileğiniz kabul oluyor diye. Çok müjdeli bir süreç sizi bekliyor gibi sevgili terazi burçları. Yani Şubat'ın ikinci yarısı size çok iyi gelecek. Allah'ın izniyle diyelim. Hakikaten böyle ferahlayacağınız, böyle rahatlayacağınız bir süreç sizi bekliyor. Evet, şu anda hali hazırda bir sıkıntınız var ama bu sıkıntının arasından bir ferahlık doğuyor ve hatta şunu bile söyleyebilirim. Yani ben bu sıkıntıyı boşuna yaşamamışım. Yani evet böyle bir problem yaşadım ama bak karşılığında bunu aldım diyeceğiniz bir süreç. Evet bir problem, bir sıkıntı var ama öyle bir ferahlama da var ki ya ben bu sıkıntıyı hakikaten boşuna yaşamamışım diyeceksiniz Allah'ın izniyle. Bu anlamda çok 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 beğendim. Gizli bir düşmanınız ortaya çıkıyor. Bu da çok önemli.
Ne demektir gizli düşman? Sizin aslında dost bildiğiniz, yüzünüze gülen ama arkanızdan iş çeviren birisi var. Bu iş hayatının içinden olan biri olabilir. Çalışıyorsanız bu akrabalar arasında olabilir, sosyal çevrenizde olabilir. Yani hakikaten yüzünüze gülen, sizin dost bildiğiniz birinin bir açığını, bir hatasını göreceksiniz ve anlayacaksınız. Yani bu güzel bir şey dediğim gibi. Yani en azından fark ediyorsunuz onu. Belki fark etmeseniz bu durum daha uzun zaman devam edecek. Ama fark ediyorsunuz. O gizli düşman ortaya çıkıyor, açığa çıkıyor. Kendini bir şekilde size karşı ele veriyor sevgili terazi burçlarım. Size koşar adım gelen birisi var ayrıca. Uzakta olan bir arkadaşınız olabilir. Belki böyle uzak mesafe bir ilişki yaşıyorsanız partneriniz olabilir. Yine şehir dışında yaşayan evladınız olabilir. Askerde olan <laughs> evladınız olabilir. Okuyan evladınız olabilir. Kardeşiniz olabilir. Bilemiyorum şimdi. Ama gerçekten size koşar adım gelen, hasretle gelen ve sevgiyle gelen birisi olacak bu süreçte. Artık aklınızdan ve kalbinizden geçen kimse o olsun inşallah diyorum. Biraz dedikodunuz yapılıyor. Evet, yani yine böyle bir birilerinin gündemindesiniz. Yine böyle birilerinin rahatsız olduğu bazı durumlar var belli ki. Yine böyle bir dedikodu durumu söz konusu ama hiç takılmıyorsunuz. Keyfiniz o kadar yerinde ki kulağınıza gelse bile bu konuşmalar, dedikodular hiç oralarda olmayacaksınız gibi görünüyor efendim diyerek hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Şimdi ben genel fallarda ne derim hep bu genel olduğu için %100 nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. Bu sebeple hep diyorum, bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler diye. Artık eski aboneler bu hatırlatmamdan sıkıldılar, bunun da farkındayım. Ama aramıza günden güne yeni arkadaşlarımız katıldığı için hep böyle tabak akarken bu hatırlatmayı yapmaya devam edeceğim. Ve artık gördüğünüz gibi tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Hemen yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın, nankör biri var hayatınızda. Burada bir kedi kafası var ve ben bunu aslında kediler <laughs> normalde hiç nankör değillerdir ama öyle yorulur. Nankör birisi var. Bu nankör kişiyle bir yüzleşmeniz olabilir. Yani belki bir iyilikte bulunduğunuz ya da uzun zamandır idare ettiğiniz, destek olduğunuz birinden bir nankörlük görme ama bununla da yüzleşme. Yani artık hani haddini bildirme ya da kendinizi geri çekme ya da onun hatasını söyleyip artık destek olmama gibi bir durumunuz söz konusu olacak.
Bunun yanı sıra bakın sizin için hakikaten canla başla dua eden birisi var. Yani evet dedikodu var, gizli düşman var belki ama gerçekten seveniniz de var ve hakikaten böyle kendisi için dua edercesine, kendisi için dilercesine sizin iyiliğiniz için dua eden, sizin iyiliğiniz için uğraşan biri var. O kişinin de kim olduğunu eminim ki siz tahmin ediyorsunuzdur. Değerini eminim ki biliyorsunuzdur ama bilmeye de devam edin. Bu kişi hakikaten böyle kendi gibi, kendine ister gibi istiyor ve diliyor sizin için sevgili terazi burçları. Ve bakın burada bazı yazışmalar var. Özellikle beklediğiniz bir mesaj, mail varsa karşılıklı olarak böyle bir yazışma durumu söz konusu olacak. İlk aklıma gelen şey hani böyle eski eşten, eski sevgiliden bir özür mesajı. Belki böyle bir şey olacak. Bekleyen varsa böyle bir mesajı gelecek inşallah. Ama elbette ki sadece bu olmak zorunda değil. Belki bir iş teklifi, bir mailleşme, bir trafik, bir yazı trafiği olacak hayatınızda. Sizin için hayırlı bir yazı trafiği. Onu da söylemek isterim. Yani hani böyle bir hayırsız bir durumda söz konusu değil Allah'ın izniyle. İç dünyanız biraz sizin de böyle bir karamsar, bir kaygılı çıktı ama bu biraz gökyüzü hareketleriyle ilgili ve yine biraz da negatif enerjiyle ilgili. Sizin de üzerinizde yine bir nazar enerjisi var. Şunu söylemeyin sakın lütfen. Aman be kadın, sen de her zaman aynı şeyleri söylüyorsun. Maalesef öyle. Çünkü maalesef her defasında çıkıyor. Ben de söylemeden geçemiyorum. Blokajlarınız var, nazar enerjiniz var. Bunlarla ilgili gerekli çalışmaları lütfen yapın. Hatta nazar çalışmalarımla ilgili bilgi almak için yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Çünkü iç dünyanızda oldukça kaygılara ve sıkıntılara sebep oluyor bu negatif enerji diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için mini bir tarot açılımı oluşturdum. Yine siz sevgili terazilere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına. Şimdi kartlarınızı evet teker teker açacağım ama açmadan önce kendim için ufacık minicik bir ricada bulunacağım efendim. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü böyle videoların devamında benim en büyük motivasyon kaynağım sizlerin beğenileri ve yorumları. Tabii ki aramızdaki o alma verme dengemiz için de bu yorumlar ve beğeniler çok önemli. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz efendim. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarımı da bir yandan açmaya başladım. Bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak.
Şu kart inanın ki hemen hemen bütün burçlara çıktı şimdiye kadar çektiğim. Enteresan bir durum var. Dediğim gibi yani gökyüzü hareketleriyle ilgili de bazı durumlar var belli ki. Şimdi şöyle teker teker yorumlamaya başlarsam kartlarınızı. Yani negatif enerjiye dikkat edin. Bu büyücü kartı elbette ki şunu demiyor bize burada. Biri sana büyü yapmış. Hayır. Hatta bu kart zaman zaman güce de yorumlanır. Zaman zaman kendini ispatlamaya da yorumlanır. Ama burada geliş şekli bize şunu anlatıyor. Üzerinde negatif enerji var ve bu negatif enerji seni agresif bir insan haline dönüştürüyor. Sinirli bir insan haline dönüştürüyor ve bu durum sana hatalar yaptırıyor olabilir. Özellikle aile içinde bazı yanlışlar yapıyorsan bil ki bu negatif enerji sebebiyle aile durumunu da etkiliyor. Aile ilişkilerini de etkiliyor. Evliysen eşinle çocuklarınla olan durumu da etkiliyor. Bekarsan anneyle babayla yani göbek bağıyla olan ilişkilerini de etkiliyor. O yüzden senin bir an önce bu negatif enerjiden kurtulman lazım. Bunu yapabilirsen, başarabilirsen önünde çok daha güzel seçenekler oluşacak. Yani örneğin çalışıyorsun ama çok daha iyi bir yerden teklif alacaksın. Ya da bekarsın, böyle bir anda karşına senden etkilenen böyle birkaç kişi birden çıkacak. Yani çok daha güzel, çok daha seçeneklerinin olacağı bir süreç başlayacak senin için. Ama şu anki enerji bütün bunları engelliyor. Bütün bunlara blokaj koyuyor diyor. Bunun yanı sıra size de bakın işaret rüyası, yani rüyada işaret kartı çıktı. Bu süreçte işaret rüyaları almanız çok yüksek. O yüzden gördüğünüz rüyaları dikkate alın, ciddiye alın. Hatta bir kenara not alın. Bazı işaretler alabilirsiniz. Ve öfkeyle kalkma diyor sana kartlarımız sevgili terazi burcu arkadaşım. Yani öfkeyle kalkma, öfkeyle hareket etme, biraz daha sakinleşmeye çalış, sakinliğini koru bak. Zor günler geçecek, gerçekten geçecek ki zaten falda da söyledik, güzel bir süreç sizin için başlıyor. Ama biraz öfkelisin, bu öfkeni kontrol altında tutmaya çalış diyor kartlarımız. Dilerim ki kartların anlattığını size en doğru şekilde ifade edebilmişimdir. Anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir ve hayatınıza ufak da olsa bir faydam dokunabilmiştir. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.